Mete, yirmi beş yaşında, sakin bir hayat yaşayan ama macera tutkusu olan bir gençti. Çocukluğundan beri doğada yürüyüş yapmayı ve yeni yerler keşfetmeyi severdi. Bir gün, sosyal medyada okuduğu bir yazıda, şehirden birkaç saat uzaklıkta bulunan eski bir ormanın derinliklerinde terk edilmiş bir akıl hastanesi olduğunu öğrendi. Bu hikaye Mete'nin merakını cezbetti. Ormanda yürüyüş yaparım, biraz da bu yeri keşfederim diye düşünerek bir hafta sonu yola çıktı. Ormana vardığında hala sabahın erken saatleriydi. Hava hafif sisliydi ve ağaçların arasından süzülen gölge oyunları ormana gizemli bir hava katıyordu. Elinde bir harita ve cep telefonuyla yola koyuldu. İlk başta her şey yolunda gidiyordu. Kuşlar ötüyor, yaprakların hışırtısı bir melodi gibi kulağına geliyordu. Ancak yürüdükçe orman yoğunlaşıyor, sessizlik giderek artıyordu. Birkaç saat sonra haritasındaki rotanı kaybettiğini fark etti. Telefonuna baktığında sinyal olmadığını gördü. Bir an içini hafif bir panik kapladı ama hemen kendine telkin verdi. Sakin ol Mete, sadece yanlış yöne döndün. Birazdan yolu bulursun. Ormanda biraz daha ilerlediğinde yerde küflü tabelalar ve yıkık yapılar görmeye başladı. Üzerinde yazıları silinmiş tabelalardan biri, bu yerin eskiden bir hastane kompleksi olduğunu ima ediyordu. Koca demir kapısı paslanmış, bir tarafından sarkmışı, duvarlar çatlamış ve yosun kaplamıştı. Mete'nin merakı korkusuna ağır bastı ve bir göz atıp dönerim diyerek içeri girdi. Hastanenin içi inanılmaz derecede karanlıktı. Telefonunun feneriyle etrafını aydınlatmaya çalıştı. Duvarlarda soyulmuş boyalar ve dağılmış dosyalar vardı. Bazı yerlerde yerdeki eski sedyeler, paslı tıbbi aletler dikkatini çekti. Ancak ilerledikçe garip bir his tüm bedenini sardı. İçeride yalnız olmadığı hissi. Bir koridordan ilerlerken aniden bir kapı gıcırdayarak kendi kendine kapandı. Mete irkilerek geri döndü. Ama orada kimse yoktu. Belki rüzgardır diye düşünüp yürümeye devam etti. Ancak bu sefer ayak seslerine benzer bir ses duydu. Bir anda nabzı hızlandı ve buradan çıkmalıyım diye düşünerek geri dönmek istedi. Fakat hastaneye girdiği yolu bulamıyordu. İlerideki bir odanın ışık sızıntısı dikkatini çekti. Çelişkide kaldı ama ne olduğunu anlamak için içeri baktı. Oda eski bir ameliyathane gibiydi. Ancak en korkutucu olanı ortadaki sedyenin üzerinde bir insan silüeti yatıyor gibiydi.
Yaklaştıkça bunun gerçek bir insan olmadığını, bir manken olduğunu fark etti. Derin bir nefes alıp geri dönecekken arkasından bir ses duydu. "Burada ne işin var?" Mete arkasına döndü ama kimseyi göremedi. Kalbi yerinden fırlayacak gibi atıyordu. Fenerini çevrede gezdirirken duvarlarda garip yazılar ve el izleri fark etti. Yazılardan biri "Beni bul" diyordu. Hemen oradan çıkmak için koşmaya başladı. Ancak koştukça aynı koridorlara geri döndüğünü fark etti. Tam bu esnada tiz bir çığlık sesi yankılandı ve tüm bina sallanır gibi oldu. Mete dizlerinin üzerine çöktü ve "Lütfen bu bir rüya olsun" diye mırıldandı. Gözlerini açtığında karşısında soluk benizli, çürümüş görünümlü bir figür gördü. Figür yavaşça şu sözleri fısıldadı. "Son gelen sen değilsin ama son çıkan sen olacaksın." Mete korkuyla çığlık attı ve bilincini kaybetti. Gözlerini açtığında kendisini hastanenin dışındaki ormanda buldu. Hava kararmıştı ve ne kadar süre geçtiğini bilmiyordu. Pantolonunun cebine baktığında içinde hastanede görmediği bir anahtar buldu. Üzerinde eski bir yazıyla "Dönüş yok" yazıyordu. Etrafına bakındığında ağaçların arasından gelen gölgeler sanki ona doğru hareket ediyordu. Hızla ayağa kalktı ve kendini toplamak için derin nefesler aldı. Ancak ormandan çıkış yolu hala belirsizdi. Her adımında uzaklardan gelen fısıltılar ve ayak sesleri peşini bırakmıyordu. Sonunda uzaklarda bir ışık gördü. Koşarak ışığa doğru ilerledi. Ancak yaklaştığında bunun bir kamp ateşi olduğunu fark etti. Ateşin etrafında kimse yoktu ama yerde Mete'nin telefonundan çekilmiş gibi görünen fotoğraflar duruyordu. Fotoğraflarda hastanenin farklı odalarında onun yürüdüğü anlar yakalanmıştı. Bu Mete'nin kanını dondurdu. Telefonuna baktığında galeride aynı fotoğrafların olduğunu gördü. Bir an için ne yapacağını bilemedi. Ancak kısa bir süre sonra fısıltılar iyice yaklaştı ve karanlığın içinden ona doğru bakan gözler belirdi. Mete, "Buradan kurtulacağım" diyerek son bir kez ormanın derinliklerine doğru koşmaya başladı. Arkasında hissettiği karanlık figürlerin ağırlığı onu daha da hızlandırdı. Sonunda ormandan çıktığında kendini bir otoyolun kenarında buldu. Yoldan geçen ilk aracı durdurup yardım istedi. Şoför onun haline bakarak korkmuş bir şekilde kapıyı açtı ve Mete'yi araca aldı. Mete yaşadıklarını anlatmaya çalıştı ancak şoför, "Ormanda yalnız başına ne işin vardı?" diyerek başını iki yana salladı. Mete sessizce oturup arkasına yaslandı. Ama cebindeki anahtarı ellediğinde zihninde aynı cümle yankılandı. Dönüş yok.